Midye'yi kabuğuyla yemek. Sual. Politik konuşmalar yapan içkici biri, namaz kılan Müslümanları kastederek, bunlar midyeyi kabuğuyla yerler, kul hakkından korkmazlar, hep yolsuzluk yaparlar, diyor. Namaz kılan Müslüman günah işler mi? Namaz kılan Müslümanları kendi gibi Allah'tan korkmaz mı sanıyor? Cevap. Namaz kılmayan ve içki içen kimse Allah'tan korkmaz günahtan korkmayınca kul hakkına girmekten, yolsuzluk yapmaktan hiç çekinmez. Çekinmesi için bir sebep de yoktur. Eğer çekinse, yani Allah'tan korksa, namaz kılar ve içki içmez. Onun günah işlemesine mani olacak hiçbir sebep yoktur. Ama namaz kılan salih Müslüman, Allah'tan korktuğu için namaz kılar. Namaz kılmamanın çok büyük günah olduğunu bilir. Allah'tan korktuğu için içki içmez. İçkinin günah olduğunu da bilir. Böyle bir Müslüman kul hakkını ve yolsuzluğun günah olduğunu hiç bilmez mi? Namaz kılmayıp içki içenler Allah'tan korkmadıkları için hiçbir günahtan çekinmezler. Herkesi de kendileri gibi zannederler. Deveyi havuduyla yutarlar. Müslümanlara da çamur atarlar. Hem dini bilmez hem ahkam keserler. Yenmesi caiz olmayan midye örneğini vermesi bunu göstermektedir. Başka bir politikacı da, ben her zaman evimden sağ ayakla çıkarım demişti. Heladan, meyhane gibi yerlerden sağ ayakla çıkılır. Müslümanın evinden çıkarken, sol ayakla çıkılır. Ya evi Müslüman evi değil ki, sağ ayakla çıkıyor veya sol ayakla çıkılacağını bilmiyor. Her ikisi de kötüdür.